Bugün Avrupa Merkez Bankası faiz indirimini açıkladı. yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi daha gerçekleştirdi ve beklentiler doğrultusunda da hareket etmiş oldu. Açıklamalara baktığımız zaman önümüzdeki süreçte de yirmi beş yirmi beş faiz indirimlerine devam edebileceğini görüyoruz. Bu arada piyasalar elli baz puanlık bir faiz indirimi de olabiliri konuşuyorlardı ama son gelen verilerle birlikte artık yüzde doksana varan oranlarda Avrupa Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi yapacağı neredeyse kesinleşmişti ve Merkez Bankası da E C B'de bu beklentiler doğrultusunda yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimini gerçekleştirdi. Şimdi tabii ki gözler Amerika tarafında, acaba Fed ne yapacak? Fed'in de yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi yapacağı neredeyse kesinleşmiş gibi, en azından piyasa beklentilerine bakıldığı zaman. TÜFE ve çekirdek enflasyonda aslında bunu destekler mahiyette, çünkü beklentiler doğrultusunda bir enflasyon geldi. Çekirdek enflasyon yüzde üç nokta üç, manşet enflasyonda yüzde iki nokta yedi olarak açıklandı Amerika tarafında. Ancak üretici fiyatları beklentilerin üzerinde geldi. Bu yine bir soru işaretini de beraberinde getiriyor ama çok yüksek ihtimalle Amerika'da yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi yapacak arkadaşlar. Dolayısıyla toplamda paritenin bir sıfır dört bir sıfır beş aralığında sabitlendiğini görüyoruz. Öbür taraftan da dolar endeksi yüz altı yüz yedi aralığında oynamaya devam ediyor. Herkes Trump'ın ağzının içine bakıyor. Suriye'de ne olacak? Herkes bunu merak ediyor. Trump'ın son yaptığı açıklama çok ilginç arkadaşlar. Suriye ile ilgili olarak kendi başlarının çaresine baksınlar. Bundan sonra biz yokuz, hiçbir şeye de karışmıyoruz. Şimdi bu açıklama çok kritik bir açıklama arkadaşlar. Nedeni şu. Daha önce de söylemiştim sizlere. Beş benzemezin bir araya gelerek oluşturduğu bir koalisyondan bahsediyoruz. Yani arkadaşlar her an iktidar kavgası Suriye tarafında çıkabilir. Beşar Esad rejimi öyle ya da böyle bir tek sesi işaret ediyordu. Sonuç itibariyle daha güçlü bir yönetimi işaret ediyordu. Bundan sonraki süreçte ise daha çok kavga göreceğiz arkadaşlar Suriye tarafında. Bir yandan da hani diyoruz ya İsrail meselesi çözüldü. Tam bunu söylemeye başladığımız anda ya İsrail tarafından ya İran tarafından ya Hamas tarafından bir saldırı gerçekleşiyor ve dolayısıyla da ortalık tekrar karışıyor. Geçtiğimiz hafta bunu çok net bir şekilde gördük. Orta Doğu'daki gerilim tüm hızıyla devam edecek. Bu arada Avrupa'da Rusya'ya yaptırımlar uygulamaya devam ediyor. on beşinci yaptırım paketini de açıkladı. Amerika tarafına bakıldığında Trump evet Putin'le iyi ilişkiler yürüteceğiz diyor ama her an dananın kuyruğu orada da kopabilir. Orada da karışık işlerle karşı karşıya kalabiliriz. Bütün bunları neden anlatıyorum arkadaşlar? Çünkü altını etkiliyor. Bir yandan Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirmiş olması, bir yandan Fed'in faiz indirimlerine devam edeceği görüntüsünün artmış olması altını yukarıya doğru iterken aynı zamanda jeopolitik gerilimlerde yine altın fiyatlarını yukarıya doğru itmeye devam ediyor.
Peki ne olacak altın fiyatı? Altın fiyatı iki bin yirmi beşte göreceksiniz üç bin iki yüz üç bin altı yüz dolar seviyelerine kadar gidecek. Peki Türkiye'de dolar ne olacak sorusunun cevabı şimdilik herkesin baktığı yer Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri arkadaşlar. yüz elli dokuz milyar dolar civarına gelmiş brüt rezervler var. kırk sekiz milyar dolar civarında swap hariç net rezervler var. altmış beş milyar dolar civarında da net rezervler var arkadaşlar. İlk duyduğunuzda kulağa hoş geliyor. Ya evet iyi rezerv falan diyorsunuz. Çünkü eksiyle yıllarca uğraşmışsınız. Şimdi artıda olmak ve altmış beş milyar dolarları konuşmak gayet iyi geliyor kulağa. Ama sonuç itibarıyla yeterli değil. Özellikle carry trade'çilerin dövize dönmüş olması, turizmcilerin iyice köşeye sıkışmış olması, ihracatın neredeyse bitme noktasına gelmiş olması, bir yandan da uluslararası gelişmelerle birlikte öyle ya da böyle dövizi bırakmak zorunda kalacaklar. Dövizi bırakmak zorunda kalacaklarla kastettiğimiz de öyle otuz beş otuz altı liralar falan değil arkadaşlar. En iyi ihtimalle elli lirayla altmış lira arasından bahsediyor. kırk beş liranın üstü bizi kurtarır diyenler var. Hayır arkadaşlar, kırk beş lira bile Türkiye'yi rekabetçi kılmayacak turizmci açısından ya da ihracatçı açısından bakıldığı zaman. Bu rezervlerle sizin dövizi kontrol etmeniz mümkün olmayacağı gibi yarın öbür gün bir kırılma olursa da bunun karşısında duramayacaksınız Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak. Bunlar iyi günlerimiz, yarın çok karmaşık günlerle karşı karşıya kalabiliriz. Diyelim ki kontrol altında yükseltildi ve elli ile altmış seviyesi arasına getirildi dolar. O zaman işte arkadaşlar altının onsunun da üç bin iki yüz üç bin altı yüz dolar seviyelerine gitmesiyle birlikte biz Türkiye'de minimum beş bin lirayla altı bin lira arasında bir gram altın fiyatı göreceğiz. Kimse şaşırmasın. Ancak kontrolden çıkarsa işler, yani beş Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte olduğu gibi bir tabloyla karşı karşıya kalır isek o zaman biz altında yedi bin lira ve üstünü görürüz. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Borsa tarafına dönelim. Borsa tarafında on bin üzerine oturmuş bir endeks görüyoruz. Borsa yukarıya gitmeye devam edecek. on beş binli seviyeleri bize işaret ediyor şimdilik. Daha sonraki günlerde belki çok daha üst seviyeleri konuşmaya başlayabiliriz. Çünkü borsa çok ucuz kaldı. Doların yükselişi, altının yükselişi, yurt dışı borsalarının düşüşü, kriptolarda bir geri çekilme yaşanmasıyla birlikte Türkiye tarafında, Türkiye borsası tarafındaki yükselişlerin daha agresif olacağını olduğunu göreceğiz. Bakın şimdiye kadar iki önemli başlıktan bahsettim. Birisi altın, birisi borsa. Dövizi hiç saymıyorum arkadaşlar. Döviz de önemli başlıklardan birisi. Ama döviz bizim kaçınılmaz kronik sorunlarımızdan birisi olduğu için dövizi üçüncü bir başlık olarak koymuyorum. Onu altının yanına koyacağız. Biraz sonra Döviz, altın ve borsanın neden önemli olduğunu ve buralarda nasıl hareket edeceğimizi de sizlerle paylaşacağım. Neden bahsettik? Rezervlerden bahsettik, dövizden bahsettik. Bir başka konumuz daha var ama. O nedir arkadaşlar? Faiz meselesi. En son İstanbul Ticaret Odası Başkanı Avdagiç dedi ki iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz Merkez Bankası tarafından. İlk defa İstanbul Ticaret Odası'nın ya da sanayi odalarının böyle net bir açıklama yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da şu demek, demek ki Merkez Bankası ufak ufak faiz indirimine zorlanıyor reel sektör tarafından ya da ekonomi yönetimi tarafından. Dolayısıyla Merkez Bankası öyle ya da böyle faiz indirim sürecine girecek. Zaten büyük bankaların neredeyse tamamının beklentisi de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Aralık'ta en geç Ocak'ta bir faiz indirimi yapması yönündeydi. iki yüz elli baz puanlık faiz indirimleri de konuşuluyordu. Bu faiz indirim sürecine girilmesiyle de yine dövizde yukarıya doğru hareket göreceğiz. Bu bir kaçınılmaz. Zaten dövizin yukarıya gitmesi gerekiyor. Niye? Çünkü Türkiye'nin üreticisi de, turizmcisi de, sanayicisi de, ticaret erbabı da bu dövizin düşük duruşundan büyük bir zarar görüyor. Artı enflasyonda engellediği, düşürdüğü falan yok. Bu koşullarda ne yapacağız? Tabii ki paramızı korumaya çalışacağız. Paramızı korumaya çalışırken de iki önemli noktaya dikkat edeceğiz. Bunlardan birisi mutlaka ama mutlaka paramızı çeşitli alanlarda değerlendireceğiz. Tek bir alanda değil. Yani bütün paramızı hurra kripto gidiyor deyip kriptoya yatırmayacağız. Ya da bütün paramızı ya beni ilgilendirmiyor hiçbir şey, ben riskten hoşlanmam deyip faize yatırmayacağız. Ya da tüm paramızla borsa düşük kardeşim yükselecek, o zaman ben buradan en büyük kaymağı yiyeyim deyip bütün paramızı borsaya yatırmayacağız. Ya da bütün paramızı ya ben etliye sütlüye dokunmak istemiyorum, profesyoneller benim paramı yönetsin deyip fonlara yatırmayacağız. Peki ne yapacağız? Tasarrufumuzu, borç aldığımız parayla bir kere yatırım yapmayacağız. Bunun altını çizelim. Tasarrufumuz var. Kenarda köşede bir paramız var. Bu paramızın değer kaybetmesini istemiyoruz. Aynı zamanda da enflasyonun üzerinde bir getiri sağlarsa da mutlu olacağız. Bakış açımız bu. Yoksa köşeyi döneceğiz kafasıyla işin içine girerseniz de zarar edersiniz. Onu da yapmayın arkadaşlar. Bir şey daha söyleyelim. Günlük alsatlarda yapmayın. Paramızı çeşitlendirirken ne yapıyorduk? Bir kısmıyla borsaya gireceğiz. Bir kısmıyla dolar döviz neyse onu alacağız. Bir kısmıyla altın alacağız. Bir kısmıyla belki faiz ya da katılım getirisinden faydalanacağız. Bir kısmını fonlara yatıracağız. Böylece bir çeşitlilik yaratacağız ve bu çeşitlilik bir sene sonra faizden ya da katılım payından bize çok daha fazla getiri sağlayacak? Buna bakacağız arkadaşlar. Dün borsadan bahsettik. Kriptolardan da bahsettik. Şimdi sırada ne var? Fonlar var. Bakın bu fonlar meselesinin Türkiye'de yeterince anlaşıldığı kanaatinde değilim arkadaşlar. Niye yeterince anlaşılmadı? Çünkü fonlar bazen katılımla, bazen faizle, bazen borsayla, bazen dövizle karıştırılıyor ve tam olarak adı konulamıyor. Oysa fonlar evet bunların hepsini içinde barındıran profesyoneller tarafından yönetilen, yönlendirilen ve aynı zamanda da aslına bakarsanız ciddi getiriler sunan apayrı bir yatırım aracı. Aklınıza gelebilecek her konuyla ilgili fon yatırımı yapabiliyorsunuz. Ama burada kritik nokta şu: S P K ya da denetimci lisansı altında mı? Türkiye'deki bir fon, Türkiye'deki denetçi kuruluşlarının altında mı? Ya da yurt dışındaki bir fon Amerika'da tırnak içerisinde diyelim ki S E C gibi bir kurumun denetiminde mi? Buna bakacaksınız. Dolayısıyla da profesyonel ve kurumsal yerlerle çalışacaksınız. Bunun için de önünüzde bankalar var, önünüzde önemli yatırım şirketleri var vesaire. Ama bütün bunlara tek tek ulaşmanız ve birbiriyle kıyaslama yapmanız gerekiyor. İşte problem burada başlıyor. Ama arkadaşlar haftalardır konuştuğumuz ve sizlere tavsiye ettiğim bir fon pazarı var. Bu fon pazarı yani Foneria bütün bu bankaların fonlarını, uluslararası fonları sizin önünüze getiriyor. Tek bir çatı altında görme imkanına sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda da istediğiniz herhangi bir fona rahatlıkla yatırım yapabiliyorsunuz. Bütün fonları takip edebiliyorsunuz, kıyaslama yapabiliyorsunuz. Bu sayede de aslında hangi piyasanın ne oranda gidebileceğini de görüyorsunuz. Dolayısıyla Foneria önemli bir fon pazarı arkadaşlar. Mutlaka indirin ve mutlaka inceleyin diyorum. Açıklamalar bölümüne Foneria'nın linkini koyacağım. O linkten indirin ve inceleyin arkadaşlar. Ben indirdim ve her gün neredeyse oyun gibi Foneria'nın içerisine giriyorum. Farklı farklı fonların ne işlevlerde olduğunu görme şansına sahip oluyorum. Bugün Foneria'nın Go bir, Go iki, Go üç ve Go dört fonları var arkadaşlar. Risk sıralamasına göre bu fonlar neden kıymetli? Bunlardan bahsedeceğim. Go bir son bir ayda yüzde üç nokta seksen sekiz, son iki ayda yüzde on bir nokta kırk üç ve son bir yıl içerisinde yüzde elli altı nokta yirmi ikilik getiri sağlamış. Hemen faiz kıyaslaması yapalım isterseniz. Bankalar ne kadar veriyorlardı faiz olarak? En babası çok büyük paranız vardı falan filan yüzde elli bir elli iki falan aldınız. Gidip anında paranızı yatırıp ertesi günde istiyorsanız paranızı çekebileceğiniz bir fon bir yılda size yüzde elli altı nokta yirmi iki getiri sağlamış. Peki Go bir ne? Daha az riskli olan bir fon. yüzde altmış yedi nokta ikisi likit. Likit fonla kastımız repo, ters repo, faiz, mevduat falan filan diyoruz ya, onlar neredeyse sıfır riskli olan fonlar. Tahvil bono keza bir miktar kıymetli maden, bir miktar çoklu varlık, bir miktar yerli hisse senedi ve bir miktar da mevduatın olduğu risk oranının çok düşük faizle ya da katılım payıyla çok rahatlıkla kıyaslanabilecek bir fondan bahsediyoruz. Faiz ya da katılım fonlarının neredeyse hiçbiri bu getiriyi sağlamadı arkadaşlar. yüzde elli altı nokta yirmi iki. Paranız küçükse zaten yüzde kırk bir, kırk iki, kırk üçlerde kaldınız. Onun neredeyse on puan üzerinde. Biraz daha risk kanallarımızı açalım. Go ikiye gidelim şimdi. Go ikide son bir ay içerisinde yüzde dört nokta kırk sekiz oranında bir getiri sağlamış. Son üç ayda yüzde on nokta otuz sekiz ve son bir yılda yüzde elli nokta kırk dokuzluk bir getiri sağlamış. Biraz önceki fon daha az riskli olmasına rağmen daha çok getiri sunuyordu. Ancak arkadaşlar işler ufak ufak değişiyor. Önümüzdeki dönemde daha az riski olanlar daha az getiri sunacak, daha çok riski olanlar daha çok getiri sunacak gibi görünüyor. Biraz daha fazla risk alınıyor. Hisse senetleri yüzde on bir nokta dörde çıkmış, kıymetli maden yüzde on bir nokta sekize çıkmış. Bir miktar daha riski arttırmış bu fon. Go üç fonuna bakalım arkadaşlar. Bakın son bir aylarda getiriler Go iki ve Go üçte Go bire göre yükseliyor. Son bir yıldaki getiriye bakıyorsunuz daha düşük görünüyor. Bu bir potansiyeli işaret ediyor. Son bir yılda yüzde kırklık bir getiri sağlamış ama önümüzdeki bir yıl içerisinde muhtemelen yüzde ellinin hatta yüzde altmışın üzerinde bir getiri sağlayacak gibi bir potansiyele sahip. Neden bunu söylüyorum? Borsa yükselecek dedik. Demek ki arkadaşlar borsanın yükselişiyle birlikte buranın getirisi artacak. Yurt dışı hisse senetleri evet şişti. Bir miktar geri çekilme olabilir ama hala potansiyel değerlerini korumaya devam edecekler. Bir yandan da kıymetli madenler e, altın da yükseleceğine inanıyoruz. Dolayısıyla ben önümüzdeki dönemde bir yıl içerisinde burada en az yüzde altmışlık bir getiri göreceğimizi düşünüyorum. Bunun işaretinde son bir ayda görüyoruz zaten yüzde beş nokta yirmi beşlik getiri sağlamış. Gelelim Go dörde. Bakın Go dörtte daha da yükseliyor. Neden? Çünkü yerli hisse senedinin payı epey artmış, yurt dışı hisse senetlerinin payı artmış ve kıymetli madenin payı artmış. Bugün Go bir, Go iki, Go üç ve Go dördü inceledik Fonere tarafında. Önümüzdeki haftalarda diğer fon seçeneklerini de yine varlık sınıfları içerisinde sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Ha yok kendim bakacağım diyorsanız Fonere'yi açıklamalar bölümünde bıraktığım linkten indirip bütün fonları takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün banka fonları, bütün dünya fonları, zaten fon kurucularını da görüyorsunuz burada. Büyük kurumsal şirketler, bankaların fon şirketleri, büyük menkul değerler şirketleri ya da yurt dışındaki uluslararası arenadaki önemli şirketler Artı tabii ki Fonerya'nın kendisi. Şu soru da çok sık geliyor. E iyi de paramız güvende mi? Paranızı Fonerya'ya yatırmıyorsunuz aslında. Takas Bank güvencesine yatırıyorsunuz ve sizler de bunu E-Devlet üzerinden takip de edebiliyorsunuz. Artık yılı tamamlıyoruz. Bu saatten sonra piyasalarda çok büyük hareketlilikler beklemeyin. Olacaksa bir hareketlilik de biraz aşağıya doğru olacaktır. Çünkü yıl sonuna geldik. Yeni yıl itibarıyla Trump göreve başlıyor. Yeni yıl itibariyle Suriye'de işler büyük ihtimalle karışacak. Orta Doğu'da işler karışacak. Rusya-Amerika ilişkileri öyle beklendiği kadar çok da iyi olmayabilir. Jeopolitik gelişmelerin yanında bir de finansal sıkıntılar, enflasyonla ilgili olumsuz beklentiler vesaire de olacak. Bütün bunların toplamı arkadaşlar altını yukarıya götürecek. Yurt dışındaki borsalarda ve kripto tarafında bir miktar satış gelebilir ama tekrar yukarıya doğru hareketlenecek. Türkiye'deki borsa tarafında ciddi yükselişler göreceğiz. Döviz tarafında da yine ciddi yükselişler göreceğiz. Bunun için de portföylerinizi çeşitlendirerek orta ve uzun vadeli yatırımlar yapmaya devam ederseniz, en az bir yıl süreyle bir yatırım yapıp o tarafa da çok fazla bakmaz iseniz hem paranızı korursunuz hem de huzurunuzu <laughs> korursunuz arkadaşlar. Huzurlu olursunuz. Öyle günlük olarak ekrana bakıp ya şunu da mı yapayım, bunu da mı yapayım, buradan mı alayım, buradan mı satayım, kaç kaldıraç kullanayım kafasına girerseniz de paranızı kaybedersiniz, canınızı sıkarsınız. En önemlisi de huzurunuz kaçar. Daha da önemlisi aile huzurunuz kaçar. Yapmayın arkadaşlar. Evet, bu videomda sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Ama ve lakin sizlerden ricalarım, abone olmayı ihmal etmeyin. Hızla bir milyona doğru gidiyoruz. Aynı zamanda beğen tuşuna basın. Eğer ki kanala destek vermek istiyorsanız katıl butonuna basabilirsiniz ya da süper stickerlarla kanalımıza destek verebilirsiniz. Kanalımızı dostlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın dostlar.